Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz herkese iyi çalışmalar. Aydın Yayınları'nın geçen yılki onlu ayt matematik denemelerinden güzel, öğretici bir türev sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Demiş ki sorumuzda y eşittir ax kare artı bx parabolünün x eksenini kestiği sıfırdan farklı noktasındaki teğetin eğimi b artı 12'dir. Bu parabolün x eksenine paralel teğetinin değme noktası a 3,k olduğuna göre k gerçel sayısının eşiti kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk önce düzenlemek istiyorum. Burada x parantezini almak istiyorum. Y eşittir x parantezinde ax artı b şeklinde yazdım. O halde bizim ikinci dereceden denklemimizin kökleri x eşittir 0 ve ax artı b eşittir 0'dan x eşittir eksi b bölü a olarak geldi. Arkadaşlar burada a ve b'nin pozitif ya da negatif olup olmadığını bilmiyorum. İkinci dereceden bir denklem var. Yani parabol grafiği var. Bu parabolün grafiğinin aslında kollarının yukarı ya da aşağı olup olmadığını bilmiyorum. Bir kök 0, diğer kök pozitif mi negatif mi onu da bilmiyorum. İkinci bilgiden bu yorumu yapabileceğiz ama şöyle yapalım. Biz temsili bir grafik çizelim. Sanki a sıfırdan büyük ve eksi b bölü a'da pozitifmiş gibi bir temsili grafik çizelim arkadaşlar. Bakın buraya 0 yazdım. Buraya da eksi b bölü a'yı yazdım. Demiş ki x eksenini kesti 0 ve eksi b bölü a. Sıfırdan farklı noktasındaki yani eksi b bölü a noktasındaki teğetinin eğimi b artı 12'ymiş. O halde öyle gösterelim. Bakın şöyle çiziyorum bu teğeti. Bu teğetin eğimi neymiş? M şeklinde yazarsam eğimi b artı 12'ymiş. Aslında biz bizim grafiği çizmemize de gerek yok ama daha kolay anlatabilmek için arkadaşlar, daha iyi aktarabilmek için grafiği çizdim ben. Tamam, eğimi de gösterdim b artı 12 olarak. Demiş ki bu parabolün x eksenine paralel teğetinin. Şimdi x eksenine paralel çizdiğim zaman arkadaşlar bu teğet mecbur tepe noktasından geçmek zorunda. Çünkü biraz aşağıdan çizersem arkadaşlar bu sefer parabolü keser. Teğet olmaz. Değil mi? Ya da tepe noktasının aşağısından çizersem hiçbir şekilde zaten teğet ya da kesme olmaz. Neymiş? Aslında bir parabol var ve x eksenine paralel şekilde çizeceğimiz bu doğru parçası teğetse tabii ki tepe noktasından teğet olmak zorundaymış arkadaşlar. Buradaki tepe noktasında 3,k olarak vermiş. Yani tepe noktasının apsisi 3'müş. Ordinatı k'ymış. Bize de k sorulmuş. O halde biz şöyle düşünelim. Burada parabolün denklemini yazıp x yerine 3 yazarsak k'yı bulmuş oluruz arkadaşlar. Parabolün tepe noktasının apsisini biliyorum 3. Tepe noktasının apsisi yani r kökler toplamının yarısıdır. Bir kök 0, diğer kök eksi b bölü a. O zaman 0 ile aslında biz 6'yı toplarsak ve 2'ye bölersek R değeri gelir. Demek ki eksi b bölü a 6'ymış. Eksi b bölü a 6 ise arkadaşlar 6'ya eşitse aslında b de eksi 6'ya eşittir. O halde bizim denklemimiz neye dönüştü? Y eşittir ax kare eksi 6 tane ax'e dönüştü. Şimdi geri dönelim. Demiştik ki eksi b bölü a noktasından çizilen teğetin eğimi b artı 12. Eksi b bölü a'ya da 6 dedik. Yani aslında 6 noktasından çizilen teğetin eğimi b artı 12'ymiş. Birinci türevde x yerine 6 yazarsam b artı 12 gelmeliymiş. O halde birinci türevi alalım. Bakın birinci türevi alırsak y üstü şeklinde gösterelim arkadaşlar. 2 tane ax eksi 6a şeklinde yazdım. Burada x yerine 6 yazdığım zaman b artı 12 gelmeli. B artı 12 eşittir dedim. 2a çarpı 6'dan 12a eksi 6a şeklinde yazdım. Bakın ben b'yi de eksi 6a olarak bulmuştum. Eksi 6a artı 12 eşittir. 12a eksi 6a. Eksi 6a'lar birbirini götürdü. 12 tane a 12 eşitse a'yı 1 olarak bulduk. Demek ki bizim parabolümüzün denklemi neymiş? Y eşittir x kare eksi 6x'miş. X yerine 3 yazıp k'yı bulacağız demiştik. X yerine 3 yazarsak 9 eksi 18'den eksi 9 olarak gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.